Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bayağı bir ünlü olmuş bir oyun oynuyorum. Çok fazla YouTuber oynadı. Ben de Roblox'ta gördüm. Bir bakayım dedim. Ee, sesle en iyisi açayım. Hiç ses kalmadı. Keşke açmasaydım bunu. Neyse, geç böyle. yirmi beş bin dolar için bir şeyler dedi.
Hey there!
Biraz biliyorum oyunu.
My name is Harvey Harvington, and welcome to my booth!
Ama çok değil. O yine aynı ses.
<laughs> Each time you click me, I'll give you a dollar.
Bunlar ne? Boş ver bunları.
Sounds like a sweet deal, doesn't it?
Buna tıkladığımız bu güzel gözüküyor. Evet, evet, Türkçe çevir.
Here's a little tip before we start.
Benim okumama gerek yok.
I always say clicks are like tiny magic spells. The more you believe in them, the more they'll do for you.
Her tıkladığımızda para kazanıyoruz.
Just keep clicking and see what happens.
Bize biraz anlatacak herhalde oyunu. Aynısını yapmışlar, bir fark yok.
Oh, hey, look!
O
You see the shop button up there?
mağazanın düğmesini gördüm mü?
When it starts glowing yellow, that means there's a cool new item to buy. Go check it out, buddy.
Neyse, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı da video yüklüyorum. Çok çektim de yap çoğu bug'a girdi, silindi falan, anlamadım. O yüzden ee, şimdi ee, hemen para toplayalım.
Keep going! You're on a roll!
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bayağı da video çekemiyorum, sınavdı falandı, okuldu. Başlayınca biraz çekememeye başladım. Şimdi ee, ya heh, şöyle tutarsam daha ses gelir. Çok ses geliyordu önceki videoda, kendim izledim.
Every click is a step closer to greatness!
Hatırla, çok konuşuyor. Ay, yüz olduk. Bize yirmi beş bin dolar mı ne gerekiyordu galiba? Ha, yüz. Ne aldık biz şimdi? Ee, ben nasıl geri geleceğim? Bu gece mi varmış bu oyunda? Şu güzel duruyor da ben bunu nasıl alacağım? Neyse, geri gideyim. Geri, geri nasıl gideceğim? E. Heh, şimdi oldu. Tıklayalım. Bir yüz lira yapacağız herhalde. yüz lira yaptım herhalde az önce.
<laughs> Stop that! <laughs> Nah, just kidding.
He, şu an şey tüy kullanıyoruz.
Keep going.
Şöyle biraz hızlı tıklayalım. Otoklik olsaydı şu an uçmuştuk.
Oh, you're making my day with these clicks.
Ee, neyse. Şimdi hadi hadi hadi. Kaç yapmamız gerekiyordu market için?
Ee, hadi hadi hadi. Bir dolamadı ya. Hadi. Dolmasını bekleyeyim. Hadi. Dol dol dol. Kaç gerekiyor shop için? beş yüzle o yine mi? Yine hiç iyi.
Wow, you're really getting the hang of this.
Aynen falan diyor. Çok konuşuyor karakter ama galiba onun sonu iyi bitmiyordu. Aa, markete yeni bir şey geldi. Aha. Aa.
Oh, hey, you got a needle. <laughs> let's, uh, let, let, let's see how this goes.
Ee,
<laughs>
yine kazandık. Adama iyi olmayacak. Oo, yine kaç.
Ouch, okay, okay. Uh, it's not exactly tickling anymore, but you're still going strong.
Yine bayağı para veriyor. Git. Hadi. Adam dur dedi de keşke tüyde dursaydık. Hadi.
Wow, you're, uh, really pushing through my pain barrier here.
<clears throat> ee,
<laughs>
aa, bir yerlerde. O ne ya? Türkçe'ye biraz saçma çevirmiş. Aa. Heh. Hadi. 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 Kaç istiyordu? bin beş yüz çekiç mi? Ah, bu çok şey var. Oyunda o geceyi nasıl alıyoruz acaba? O gece istem. Yok bunu değil. Bunu da istemem. Ha, bunu istem. Sen nasıl alacağız? Neyse öğreniriz.
I admire, I admire your, dedication.
Ne? Ne?
dedication. Uh, sure, sure.
İki kere oldu aynı şeyler.
Let's, let's, go with that. Let's go with that. Oh, ouch.
Ne? Bu niye Türkçe çevirmedi? O çeviriyor diye ben çevirmedim. Kim de çevirmedi ya? Hı. O geceyle galiba oyunu bitirerek kazanacağız da papyon pembeyse takmam. Adamın karakteri veriyorlar zaten. Hadi. Hadi. Çekiç kullanmak çok istemem ama oyun böyle, ben ne yapabilirim?
Ow, uh, this isn't really fun anymore.
Ha.
But hey, you're over a thousand bucks now. That's something to be proud of.
Adama sonunda zarar vermeye başladık. Hadi, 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 hadi. Sökül paraları, sökül, sökül, çok umurumda değil artık. Bütün parayı istiyorum da bunun gözleri ne böyle?
I'm just saying, maybe we Should take a break and try something else. Like, I don't know, uh, a, a pillow fight or something less pointy.
Daha şey, daha keskin şeyler mi? Ya sen de yapmak istemezdim ama. Hiç bir şey almayacağım. <clears throat> Hadi, hadi. Oho.
I, I, I guess you're the player, so you call the shots.
Aha.
Keep going if you think you can handle it.
Aa. Hiç iyi olmayacak. Makas.
That's, uh, oh! You, you, you bought a hammer?
Çekiç.
What are you gonna do with that?
Ee, bu çekici.
Look, I know we've had our fun with the needle, but let's not go crazy here, okay?
Ya bir dur da kullanayım ya.
You don't actually want to, I mean, you wouldn't, right?
Yine daha. Aa!
Ah!
Ben nasıl? Aha, ben nasıl para toplayacağım?
Oh, God! That, that's not what I meant! You're not actually gonna keep using that, are you?
Ha.
Tell me you're not gonna use that! You're just testing it out. That's all, right?
Dalga mı geçiyorsun? Oh be.
Ah!
Ah!
Stop! This isn't funny anymore!
Biliyorum ben de eğlenceli bu, bu oyun. Lütfen. Bana paramı ver. yirmi beş bin gerekiyor değil mi? yirmi beş bin yeterli.
Ah, that's enough!
Aa!
You're scaring me, okay?
Hadi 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 hadi. Oyunun bir sonu var herhalde değil mi? Ya da son var mı?
Please, I'm begging you stop!
Bence kötü sona gidiyoruz.
This isn't a game anymore!
Bu sefer. Eee, hadi, hadi. Bütün paranı ver, seni bırakayım. <clears throat> Nasıl peki? Galiba kabul etmiyor. üç bin alacağım da ben makasla saçlarını mı keseceğim, ne yapayım? Ha, kolum ağrıdı. Ee, hadi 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 hadi. Bir olamadı ya. Ya ha. Çok sıkıcı bu oyun. iki binde kesin yine konuşacak.
Each hit, each one feels so real!
Evet tabii.
What's happening to me?
Hadi. Of, çok yorucu ya.
Ben üç bine bir şey alıyordum değil mi? Evet. Makasla ne yapacağım ben buna? Hadi. Makas alsam mı şimdi? Bak üç binde de konuşacak da kesin. Ama bak suç bende değil bak. Kendin dedin. Kendin boya koymuşsun bu eşyaları. Ben ne yapayım? Koymasaydın almazdım. Ne yapmam bekliyorum.
I have, I have a life outside this booth!
Yine konuştu. Tüye geri dönebilirim. İğne diyor. Eee
What, what did you just purchase? Scissors? Oh no, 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 no!
satın makas.
Please, please tell me you're not gonna use those on me.
Ya!
That's a big no-no, buddy!
Ben ne yapacağım buna? Şişeler.
Ah!
Aa!
You, what the hell? My eye! Oh God, my eye!
Adama ne yaptık? Boş ver, devam et. Sıkıntı yok.
You're a monster!
Ben bir canavar mıyım? He canavar.
What the hell is wrong with you?
Ne paraları ya? Ya ben hastayım, ne yapacak?
How could you?
Ya!
How could you be so cool? You, you've just figured me!
Hmm, bundan sonra ne alabiliriz? O ne be? Ee, hiçbir şey benzetemedim. <coughs> Hadi ya, bu oyun sadece sıkılmak için yapılmış.
I trusted you!
Bir hikaye yok ki.
I know this is just a game to you, but this is
Ha bu ya. Hadi hadi.
this is my life!
Hadi hadi.
No, you're really gonna keep doing this, aren't you?
Tıklama sesleri, sesleri galiba size geliyor. Hadi. Sesim çok fazla geliyor olabilir. Onu kısmaya deneyeceğim. Kulaklarınız çınlamaz. Hadi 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 hadi. Edit yapmaya üşendim önceki video, o yüzden onun sesini kısmadım ama bununkini kısacağım. Ben kendi videomu izledim, sağ ol.
Look, this this isn't harmless clicking anymore. You're seriously hurting me.
Ne alabiliyorum? altı bine o ne ya, ben anlayamadım ki. Bıçak mı? Yok, bıçağa benzemiyor. Bilmediğim şey. Ya da belki de biliyorumdur. Hadi hadi. Kaç istiyordu? altı bin. Oho. Bu şarkı niye değişmedi adam? Her şeyden bir şey oldu. Hala şarkıya bir şey olmadı.
God damn it, do you think I'm just some toy for you to play with?
Aa. Ya bir oyun oynayacak mı? Hadi arkadaşım bir sus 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 sus. beş bin yine konuşacak. Aa, konuşmadı. beş bin de konuşacak mı?
beş binde de konuşmadı. altı binde konuşuyorsa. Da hmm. Böyle bir oyun hikayesinin olması biraz zor.
I have a life outside this booth!
Dışarıda bir hayatım var. Nasıl ya? Hadi altı bin, altı bin. Hadi ne olduğunu görmek istiyorum onun. Neymiş bu? Ne? Sigaram ne bu?
Uh, match? What, are you gonna set me on fire? That, that's it, I've had enough!
Ateş mi? Sigaraya benziyordu bu. Hey, yakacağım seni.
I'm sorry if I've been a bit over dramatic, but this is where I draw the line!
Ben üzgünüm ama
No more!
bu adam sonra da ölecek ya.
You win, okay? You're the best clicker ever.
Ha, sen kazandın diyor.
No, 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 please. You're the best clicker ever. No, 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 please.
En iyi tıklayan sensin diyor.
Begging you. Just stop before things get really bad.
Biliyorum. Aa.
Ah, my clothes are on fire!
Ha.
Get it off, get it off me!
Adamı yaktık gözünde.
Why? Just what have I done to you?
Niye mi?
Please, no more. I'll give you anything, just don't do this!
Ha, artık sus.
I've got friends, family, a pet gerbil.
Ver şu paranı. Bu oyun yüklemek biraz zor.
Think of all the people who care about me beyond this!
Actually, I'll give you all the money in the
Booth, just have mercy!
Hadi. Hadi konuşmayı bırak da ver paralarımı bana. Öbürü ne istiyor? Başka? Bıçak mı? Adam zaten de kökten öldürseydik ya, böyle uğraşmasaydık. Hadi. Adam saçına ne oldu? Ben saçına vurmadım bak hiç. Yalan. Oyun yalan söylüyor.
Please just stop. I have a wife, a son.
Lütfen dur.
They need me.
Ya ben istemedim. Kendin koymuşsun. Hem de bu oyun. Ben ne yaptım sanki? Ee, hangi oyunları çekmemi istediğinizi söyleyin arkadaşlar.
Won't you stop?
Hayır hayır hayır.
Stop it! For the love of everything holy!
Adam daha yapabileceği bir şey yok. Ağlıyor da. Olmayan gözünden nasıl ağlıyor bu? Böyle yapacağım, öyle olmuyor.
I'm sorry, okay?
Ben üzgünüm diyor. Evet.
Whatever I did, I'm sorry!
Bütün paranı ver. Ver bütün paranı. Vermedi ya. O zaman devam ediyoruz. Oynadığım oyuna bak. Önüme girdi, ben de. Gördüm girdim. Keşke girmez olaydım, bu ne? Hadi on bin bıçaklayalım da kurtulalım hadi ya. Ölsün adam, bitsin bu video.
My life is worth more than this game. Please have mercy on me!
Ya, tamam. Evet, daha değerli lütfen daha aç.
A knife? God damn it! You're gonna kill me over this, aren't you?
<laughs> Ehe, öldüreceğim. O ne ya? Neyse ya.
Oh my god, oh my god, oh my god, I don't deserve any of this!
yüz mü? Oo, bekle, yüz vermiyor galiba.
Look at me, I'm begging you.
elli falan veriyor. Evet, elli.
Don't do this!
Ha, adama ne yaptık?
You sadistic!
Ehe, ehe, ehe.
Fine then. Have your way with me.
E, ne?
I don't care anymore!
Artık devam etme dedin. Yehu! Ya.
Uh, no more.
Ya devam et diyorsun. Yok konuşun.
Please, I can't.
Aa!
I can't take it.
Ya adam devam et diyor.
Just kill me already. I can't.
Ben de öldürmeye çalışıyorum, olmuyor.
I can't bear it.
Olmuyor ya, çok özür dilerim. Ha! Üzül çığlıklar diyor, küfür etme sesi geliyor.
You!
Oh be.
You, you know, I think I figured exactly why you're doing this.
Hmm. Şimdi sıkacağım kafana silahla. Cebimden A K kırk yedi roket Ya bir sus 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 sus.
You realize that the more pain you inflict on me,
Oyuna gireceğim, dislike atacağım sayfasından.
serves me right for trying to do some good in the world, huh? I guess I'm just a generous benefactor who gets torn apart by his own household.
Beni öldür diyor. Daha bir şey demeyeceğim diyor.
Guess no good deed really does go unpunished.
Şimdi de konuşuyor. Sen hiçbir iyilik ne ne diyor ya?
But let me tell you something, you twisted.
Hmm. Ne? Ah be.
You were never saving up for that operation of yours.
Lan.
You've been saving up for a ticket to hell.
Adam nerede? Adama ne oldu?
Do you feel good about yourself now?
E evet çok iyi hissediyorum ya.
Does this blood money warm your cold, black heart?
Bir sus. Kanlı para koymuşsun zaten oyunun ismini. Yapmasaydınız.
Look at what you've become. A monster.
Hmm.
And for what?
Ya ben böyle yirmi bin nasıl toplayacağım? Ah, bir daha konuşma.
You think my life is worthless just because I'm lines and pastel colors drawn on your screen, but you're
Niye geçme tuşu yok bu konuşmalarını boş boş. Hadi abi ya.
you're the one who's nothing.
Aa!
You're the one who's wasted.
beş saatte konuşuyor bir de. Gülüyor, gülüyor.
You're just a sad, lonely soul taking out your anger on someone who can't fight back.
Bin ol. Ben daha çok üzülüyorum burada senin yüzünden. Bak.
I bet you'd be too scared to do this for real, wouldn't you?
Aa!
To someone who could fight back?
Hiçbirini dinlemiyorum zaten dediklerini, konuş sen. Bak yedi binde de yine konuşacak.
Too much of a to go out there and torture someone for real.
Ney? Boş ver, zaten sansürlenmiş.
<laughs>
Bak yedi bin beş yüz.
Yeah, I thought so.
<laughs> Alt F dört açacağım ha.
Because you know if you did, you'd have hell to pay when you come face to face with whatever saw fit to let you exist in this world.
Ya bir tane tıklıyorum, niye daha çok veriyor? Ne diyor ya? Bir sus. Tıklamak istiyorum sadece.
I bet you're so comfortable sitting on that chair of yours, clicking away on that little mouse, knowing full well you aren't gonna face any repercussions for what you're doing to me.
Ya tıkla diyor, tıkla diyor, sonra konuşuyor. Hem de ben seni o kadar bıçakladım, sen nasıl hala yaşıyorsun?
<laughs>
beş yüz dedi.
Ah, oh, you're just pathetic. Just, uh, just keep clicking. You've got nothing better to do, <laughs> right?
Başka bir şey mi yapamıyorum? Alt F dört de atabilir mi? Sadece ha, sustum, oh be. Çok rahatım şu an. Hadi hayat çok güzel. Aa,
Psych.
kandırdın mı? Git.
You think you're really in control. You think you can just keep poking and prodding me like that and I'm just going to click.
Dur. Yapma yapma. Sadece para istemiştim ya. Eee. Ya hala tıklayacağım ben ha.
You've gone too far, buddy. It's my turn now.
Ne diyorsun oğlum? Sus. Döverim seni.
Let's see how much you like it when the tables are turned.
Ya benim sıram mı? Ne diyor? Ah!
Click, click. Your life depends on
<laughs> Hala tıklayacağım. Tıklayacağım, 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 tıklayacağım. <gasps> Of. Tıklayacağım demek tıklay tıklamaktan daha yorucu.
it. You!
Sen. <laughs> Ağla.
Ah!
Ya bu şarkının ne alakası var? Hep bıraksaydın beni.
I hate you! You s- I'll make you pay for this!
Benden nefret mi ettiriyor? Ha. Ha. Bana ne?
Ah! Ah! Ah!
Oh.
What? I can't do anything, can I?
Biraz heyecanlandı. Ya.
Just, just a bunch of colored lines to you, aren't I?
Ekranı ortadan ikiye böleceğim ya. Hadi hadi. Şikayet edeyim he oyun.
A sad little cartoon you can torture to feel better about your own life.
Sustu mu?
I can talk as much as I want, but, but...
Bir daha ağzını açarsan. Oh be. Hadi ne olur ne olur. Sıkayım da kafasına kurtulayım şundan. Yarım saat olacak video.
Hmm, öbür gözünü de söküyorum ha. Bir daha konuşursan. Oh be, kurtulayım, bu ne? Aha. Sıkayım kafasına demiştim.
No, you wouldn't.
Galiba arkadaşımız.
Please, tell me you're not going to.
Ya böyle yaşayamam daha.
One, okay? Just don't, don't shoot me.
Ben mi kazandım? Vurmayacağım değil mi? Bütün tamam tamam.
Fine, fine! Here, take it, take it all!
Bütün parasını veriyor mu? İhi.
Please, just, just go away and leave me alone.
Vurmasam mı? Vurmama şansım var mı? Vurmak istemiyorum şu an çünkü bütün parasını veriyor.
Haven't you had enough?
Ne vermedi bu? Benim param artmadı.
Haven't you put me through enough? Please, just.
Lütfen değil. <laughs> Çok üzgünüm. Ee, ölmedi. Bir daha sıkayım. <laughs> Silah seki yani. Hayır artık yok. Orada işini meyve. Beklediğiniz operasyonu gerçekleştirme zamanı geldi. Sağ. Sonuçta operasyona ihtiyacınız hiç olmadı. Sadece kolay bir servet çekici arıyordunuz. İntikam. Gel ya. Kötüsün. Ne yapabilirdim? Çok da umurumdaydı. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşürüz. Bekleyin. Bekleyin. Ya boş verin. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.